Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli, değerli büyüklerim, kıymetli gazilerim ve ismini, ünvanını şu an hatırımda gelip söyleyemediğim kıymetli zâikatül mevt buyurmuştur. İnneke meyyitun ve innehum meyyitun buyurmuştur. Sen ölüsün ya Muhammed. Gelecek olan bir hadise sanki meydana gelmiş gibidir. Bugün de burada çok değerli, kıymetli bir büyüğümüz, değerli büyüklerimiz arasından söz almak isteyen varsa Sayın Valimiz, milletvekillerimiz, belediye başkanımız hakkında bir iki kelam etmek isteyen, değerli gazimizi hali hayatında nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Mevla şahitliğinizi dergahında kabul eylesin. Merhum gazimize ahirete müteallik olan haklarınızı helal eder misiniz? Helal eder misiniz? Helal eder misiniz?
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, Allah rızası için.
Karabük'ün en çok ziyaret edilen haber sitesi. Karabük net haber nokta com.